Öncelikle selam, öncelikle iyilik, güzellik, öncelikle barış, öncelikle kardeşlik. Selamun bu çünkü. Selamun aleyküm dediğimizde benim tarafımdan sana iyilik, benim tarafımdan sana güven, benim tarafımdan sana huzur demek. Ne kadar güzel bir kelime. Yıllarca selam dedik ama anlamını bilemedik. Selm olduğunu, huzur olduğunu, barış olduğunu bilemedik. Bu dinin barış olduğunu bilemedik. Evet, öncelikle barış diyerek başlayalım. Nevruz'a hem Balkanlarda hem Anadolu'muzda Ali Bayramı diyenler de var. Ali Bayramı, Veli Bayramı ve Emir Bayramı. Bakın mesela İç Anadolu'da Emir Bayramı diye bilen kabileler, Türk boyları vardır. Ee, Emir'den maksat Emir el Müminin e, İmam Ali'dir. Ali'den maksat bildiğimiz e, yani İmam Ali'dir, Hazreti Ali'dir. Neden Ali Bayramı? Bunun tarihte e, benim şimdiye kadar gördüğüm bir Kuleyni'den, yani Bihar'daki bir e, rivayetten bahsediyorum. Bir de İmam Sadık'a atfedilen e, bir başka rivayet. Bu ikisi de şu sonuç çıkıyor. E, mütevatir olmadığını bir kere burada söyleyeyim. Bunlar mütevatir değil, mürsel. Mürseldir. Şimdi bunlar teknik tabirler. Bunları bu dini konuları bilen e, ister teşeyyü ister tesennün kardeşlerim için söylüyorum. Yani dini meselenin dini boyutunu merak edenler için diyorum. Yoksa bunların e, dini boyutuna girmenin de hiçbir e, gereği olmadığı kanaatindeyim. Çünkü dini bir bayramdan bahsetmiyoruz. Neden Ali Bayramı dendiğini söylemek istiyoruz. Gadir-i Hum olayını e, muhtemel o güne denk getirdi e, bazı tarihçiler. Çünkü oluyor bu Hicri Kameri ve Hicri Şemsi ile miladinin dönüşümlerinde bazen e, bu tam böyle oluyor. Nitekim yanlış hatırlamıyorsam on sekiz on dokuz sene önce ben de buna şahit oldum. E, Mekke'de bulunduğumuz bir seneydi. Gadir-i Hum tam Nevruz'a denk geldi. Yani tam olarak Nevruz günüyle Gadir e, Bayramı ilginç bir şekilde denk geldi. Yani Kurban Bayramı'na denk gelebilir. Bu güneşle ay dönüşümünden bahsediyoruz. Dolayısıyla bu büyük ihtimal odur. Gadir-i Hum Bayramı münasebetiyle Nevruz'un denk gelmesinin neticesinde bu bir Ali Bayramı veya Emir el Müminin Ali Bayramı. Belki de biat edildiği gün Nevruz'a denk geldiyse o gün e, Ehl-i Beyt'i destekleyen e, kesimlerin de buna hakeza Ali Bayram demesi muhtemel. Fakat bunlar ihtimaldir. Bugünkü Alevi kardeşlerimizin önemli bir kısmı Ali Bayramı olarak bilse de e, ben bunun e, kapsamlı olmadığını altını çizmek isterim. Bir de şu nokta var. E, Acem Bayramı. Bu işte enteresan olan konuşulması gereken boyut. Yani bir kere biliyorsunuz e, Araplar kendileri dışındaki bütün milletler Acem derler ama bizim kültürümüzde İranlılara Acem diyerek bir aşağılarcasına bir e, kültür oluşturmaya çalıştılar. İzleyen e, kardeşlerimize tavsiyem şu, e, bu konuyu bir inceleyin. Bu Acem meselesi var ya, ya da etrak bir edrak.
Hepsinin arkasından İngilizler çıkıyor. İngiliz şarkiyatçılar, İngiliz oryantalistler çıkıyor. İlginçtir yani. Bakın İtalyanlar değil ki onlarda da şarkiyatçı var. Fransızlarda var mesela. Yahudi asıllı e, İtalyanlarda var mesela. Ama İngilizler çıkıyor bunları kurcaladığınızda. Neden İngiliz onu yapıyor? Çünkü siz Acem diyerek onu aşağıladığınızda o da başka bir deyimle sizi aşağılayacak. Araplar ikinizi de aşağılayacak. Ne güzel, herkes parça parça olacak. Birbirini aşağılayacak. İngiliz'in o günkü kodaman İngiliz'in de işine gelen buydu. Bugünkü İngiliz'in de işine gelen bu. Biz bunu gördükten, anladıktan sonra şunu yapmamız gerekiyor demek ki. Buna tam tersine sarılmamız gerekiyor. Yani bu Acem bayramı değil, sadece Türk bayramı, bir Kürt bayramı, bilmem Balkan bayramı. Bu bütün bölgedeki halkların şahane bir ortak ve müşterek bayramı. Biz müştereklerimize, ortak noktalarımıza sarılarak büyürüz. Biz birsek diri oluruz. Biz dirilebilirsek birleşebiliriz. Bunlar çok net şeyler. Demek ki bu yüzden daha çok sarılmak gerekiyor efendim.